Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ne yapacağız? Bugün bina çizimini ve ekstra olarak Bayraktar T B iki SİHA'sının çizilmiş halini size göstereceğiz. Çizilmiş derken bendeniz çizdi. Yani ben çizdim. Neyse, devam edelim. Şimdi binamızın ben burada birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama diye göstereceğim. Birinci aşama olarak gördüğünüz gibi şöyle bir şekil çiziyorsunuz. Tabi bunlar yamuk çizilmiş, siz daha düzünü çizin. Evde cetveliniz varsa daha düz çizebilirsiniz. Ya da bir kitabın kenarında kullanın. İkinci aşama olarak şu çizdiğimiz şekle şöyle birleştiriyorsunuz. Ardından da şuradan şöyle yapıyoruz. Ve binamızın çatısını tamamlamış oluruz. Şimdi üçüncü aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü aşamamız için şöyle hemen bir kenar ayıralım. Yine görüntü bulanık oldu. Neyse. Şimdi tekrar siz tabi daha düzünü çizin. Şöyle. Şöyle. Biraz eğik oldu ya, neyse. <laughs> Tekrar çiziyorum. Çatılarını. En son olarak şöyle, tabi siz düzeltin. Şu gördüğünüz yere bir tane teras ekliyoruz. Şöyle. Ardından kapı ve şey çizimlerine geçiyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi size e, kapı çizimini göstereceğim. Şöyle kapıyı biliyorsunuz, şöyle binamıza eklemek için tabii ki de şöyle çiziyorsunuz. Şöyle bir de küçük bir kapı kolu koyabilirsiniz binanıza eklemek için. Ardından bir tane size pencere çizimi göstereceğim binamıza eklemek için. Şöyle şöyle binamıza ekleyebilirsiniz. Ardından da bir tane balkon çizimi göstereceğim. Şöyle küçük bir tane çizeyim. Biraz bir tane de şöyle arkada kapısı var. Ardından bunları binamıza eklediğimizde işte bu olacak. Şu gördüğünüz şeylerin aynısını üstte kopyalarak devam ettirebilirsiniz. YouTuber Kardeşler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani kameramanımızın ismi Zeynep Polat, şuraya imzasını attı. Benim ismimi de şuradan ipucu alabilirsiniz. Bu benim imzam. Evet arkadaşlar, size dediğim Bayraktar T B iki siyasını burada çizmeye çalıştım. Benzetebilmiş miyim, yorumlara yazın.
Şurada gördüğünüz gibi hani SİHA'yı kontrol eden adamcıklar var. Burada da SİHA'nın fotoğrafı var. Radarları var. Radarlara yakalanmıyor ama radarı var. Burada işte e, askerlerimiz uzaktayken SİHA'yı da e, SİHA'dan aldıkları bilgilere bakabiliyor. Ve SİHA burada netleştirsin ha. Füze atıyor gördüğünüz gibi araçlara. Burada da işte sinyal veriyor kulelere. İşte evet. Çizimim güzel olduysa lütfen yorumlara yazın. Şimdi e, size Bayraktar T B ikinin ben yaptım yine maketini göstereceğim. Ve ta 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 tam. Evet. Bayraktar T B iki şurada çizdiğime bakılırsa. Şöyle kanadı niye açılmış bunun? Neyse baba maket yapıştırıcı alınca yapıştırırım. Evet, burada gördüğünüz gibi işte her bütün detayları var. Füzelerini tabii ki bulamadım. Füzelerini en son oynadığımızda kaybolmuş. Burada şöyle gördüğünüz gibi dönebilen, etrafa dönebilen bir tane kamerası var. Şurayı boyamışım. Evet. Maketimiz ve resmimiz bu şekilde. Daha fazla böyle resim günlüğü serisinden istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.